İstiklal Marşı'nın kabulünün 91. yıl dönümü Sungurlu'da kutlandı. İstiklal Marşı'nın kabulünün 91. yıl dönümü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma etkinliği ilçemizde düzenlenen törenle kutlandı. Özel İdare Konferans Salonu'nda düzenlenen tören, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Açılış konuşmasını Yavuz Selim İlköğretim Okulu Sosyal Bilgiler Öğretmeni Cengiz Kışlalıoğlu yaptı. Açılış konuşmasının ardından Yavuz Selim İlköğretim Okulu öğrencileri tarafından Mehmet Akif Ersoy'un şiirleri okundu. Oratoryo gösterisiyle devam eden programda öğrenciler tarafından hazırlanan kısa oyunlar izleyiciler tarafından beğeniyle izlendi. Şimdi sizleri anma programından görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Milletimizin gönlünde İstiklal Marşı'nın ayrı bir yeri vardır. Şairleri sıradan insanlara ayıran en önemli özellik onların daha duyarlı olmalarıdır. Hissettiklerini çekici bir üslupla anlatabilmeleridir. Şairlerin elinde şiir daha güzelleşir. Bir anlamda insanların iç dünyalarına tercüman olurlar. Milletimizin çektiği sıkıntı ve acıları bizzat yaşayan Akif, milletimizin kalbinden geçenleri bir sanatçı duyarlılığıyla sezinlemiş, vatan aşkıyla tutan gönüllere tercüman olmuştur. Coşku ve heyecan dolu konuşmalarıyla halkımızı yüreklendirmiştir. Savaş ortamında milletimiz içinde bulunduğu istiklal ateşini alevlendirecek, mücadele azmini güçlendirecek, milletimizi tek yürek, tek yumruk haline getirecek manevi bir güce İstiklal Marşı'na ihtiyaç duyulur. Bu ihtiyacı ilk kez dile getiren Batı Cephesi Komutanı İsmet İnönü'dür. İsmet İnönü konuyu Maarif Vekili'ne açmış, askerlerimizin ve milletimizin şevk ve heyecanını artıracak bir milli marş yazdırılmasını istemiştir.
Kalmış harman, deliye dönmüş ondan.
Kanka şuna bak, kimmiş bu pamuk dede ya?
Hangi memleketten? Nereden gelmiş pamukçuk? Ne komik ya.
Bugünün de şamatası çıktı. Hadi gidip şunun yanına konalım da biraz kafa dağıtıp keyfimize bakalım.
Bana da dral gelmişti. Yaşa be sen kanka.
Selam dedecik, oturabilir miyiz?
Arzı hürmet ederim sayın dedem.
Ve aleyküm selam. Hoş geldiniz gençler. Sefa getirdiniz. Nereden böyle?
Arkadaşla okulu kırdık da bugün şöyle turlarken seni görünce.
Evet, seni görünce dedecik kimdir, nedir, neden böyle yalnız başına oturmaktadır dedik de.
Yarenlik edelim biraz dedeciğimize diye düşündük. Kötü mü ettik?
İyi ettiniz yavrum. Allah razı olsun size. Malumunuz yaşlılık işte. Pek eşi dostu olmuyor insanın. Ben de arada sırada bu parka gelip kuşlarla, ağaçlarla vakit geçiririm bir dost bulamazsam.
Vah dedeciğim! Bu ihtişamlı görüntünün altında yalnız ve hüzünlü bir kalp yatıyor demek ki.
Bugünleri gösteren Allah'a duacıyız. Şükürler olsun.
Ama dedeciğim, uzaktan öyle muhteşem duruyorsun ki. Bu kıyafet ne böyle? Bittim ya. Şu sırmalara, madalyalara, düğmelere bak hele. Sen nerelisin? Nereden geldin böyle dede?
Yoksa sen, aa tamam buldum ya, sen dizide filan oynuyorsun. Artist yani, ondan böyle giyindin.
Doğru dostum ya. Dur bakalım şimdi hangi dizi hangi film.
Ne dizisi ne filmi torunlar, neden bahsediyorsunuz anlamadım.
Tamam da dedeciğim, ben bu kıyafetleri sadece dizilerde, filmlerde görüyorum. Atatürk Kurtuluş Savaşı filan.
Evet, sahi meşhur filansan bir imza çakarsın gömleğime. Tüfeğin de var mı dedi. <laughs>
Ne imzası torunlar, neden bahsediyorsunuz?
Ne iştir bu kıyafet dedeciğim?
Yeni moda mı yoksa bu? Son ihtiyar kreasyonu mu? Yakışmış Ali, çok iyi misin maşallah.
Torunlar, gençliğinizi cahilliğinize verip bir şey demiyorum. Yoksa bu bastonu kırardım sırtınızda. Ne yapacaksın zamanın gençleri? Hem cahil hem... Neyse, okullarınızı pek asmasaydınız. Orada anlatılıyor bunlar.
Gezmek varken sıkılıyoruz be dede.
Gençlik var be dede. Hem daha söylemedin neden böyle giyindiğini.
Peki, madem merak ettiniz, isminiz neydi sizin?
Aslında Şerife. Hani sizin zamanınızdaki Şerife Bacı gibi. Ama bana kısaca Şeri derler.
Benimki dahası. Şöyle modern bir isim bulamamış bizimkiler. Ama arkadaşlar o söyler bana.
Hah, tamam, işimi kolaylaştırdın benim. İlk önce Asım Masa değil, Asım ismini gururla taşıyacaksın. Kim olduğunu biliyor musun sen?
Yo, kimmiş sahi?
Merhum Akif'in yeni nesil Türk gençlerine verdiği sembolize bir şahsiyettir bu Asım.
Ben bir şey anlamadım ya.
Mehmet Akif'i biliyorsunuz değil mi? İstiklal Marşımızın şairi. Okula gittiğiniz zaman okuyorsunuz ya.
Evet, gidebildiğimiz zamanlar söylüyoruz tabii.
Hah, işte onu yazan Safahat adlı kitabında bahseder Akif'ten. Ona göre o zamanın gençleri dilini, dinini, örfünü, adetini iyi bilen, vatanına, milletine, değerlerine sahip çıkan nesiller olarak ülkemize hizmet edecektir. Kıyafetime gelince ben her 12 Mart'ta bu kıyafetleri giyer, öyle çıkarım dışarı.
Allah Allah! Vay canına!
Vay canına.
Wow!
Tabii. Az önce bu madalyam dikkatinizi çekmişti. İstiklal Savaşı Gazilik madalyası bu. Kolay kazanmadık. Ne cepheler gördü bu gözler, bu beden. On binleri, yüz binleri şehit verdik bu uğurda. Çanakkale Savaşı'nda sizin akranlarınız, hatta sizden küçükler okullarını bırakıp koştular cepheye. Şimdi bugün böyle rahatça, serbestçe gezebiliyorsanız onların sayesinde ve başlarındaki büyük kumandan Mustafa Kemal Atatürk sayesinde.
Ana ana!
Hayırdır gelin gel hele.
Yusuf'tan mektup var.
Ha benim durna bakışlı yavrum. Al hele oku bir yol.
Bakmaya kıyamadığım anam. Gönderdiği son mektubu aldım. Korkma. Türk askeri önce Allah'a, sonra komutanlara emanet. Burada bize iyi bakıyorlar. Memleket havası soluduğumuz sürece ziyanı yok. Siperlerimize her gün yüzlerce mermi, bir o kadar bomba geliyor. Ama korkak düşman süngüsünü takıp gelemiyor üstümüze. Ama bir görsen, nenem yaşında kadınlar buraya askeri erzak, silah taşıyorlar. İnsan onları görünce utanıyor. Daha hevesle, canla, başla direniyor. Dün komutanımız Erat'a bir şiir okudu. Dediler ki yeni meclis bir müsabaka açmış. Tüm vatanseverler bu müsabakaya katılıp Türk milletini cesaretlendirecek, cephedeki askeri yüreklendirecek bir marş yazdıralım demiş. Bir vatansever müsabaka sonucu para vaat edildi diye katılmamış. Ama sonra onun şiiri seçilmiş. Bir yerinde diyor ki, bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bunu duyan askerler bir heyecana kapıldı. Neredeyse yerimizden fırlayıp siperden süngüyle taşacak. Şimdi herkes defalarca okuyup okuyup ezberliyor bu şiiri. Görüyorsun ya, Allah bu vatanı, bu sancağı, bu milleti. Böyle imanlı yürekler var oldukça boynu bükük bırakmaz. Sen Nazengül'üme de söyle, kocam öyle bir inanmış ki sevdasına, Allah izin verirse Anadolu'nun yüreğinden düşmanın ayağının kirini temizlemeden dönmek yok. Bebelerimiz tıpkı bizim gibi özgür topraklarda koşacak beyaz karlar gibi. Nazengül'üm, dileğim kendinize iyi bakmanız. Gözüm hiç arkada değil. Sen ve anam önce Allah'a, sonra vatana, sonra inanmış yüreklere emanet olun. Onbaşı Ahmetoğlu Yusuf.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne figandır şu Yemen elleri, ne De yamandır, ano Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir?
Sen misin ey millet yıkıntılar arasından bir çığlıkla kopan? Sen misin ey vatan beyaz gelinliği çamurlara bulanan?
Görsem ki gözümle neler olmuş kırında, bayırında. Çakallar ulumuş öz diyarımda.
Uzanmış da hain eller yüreğine, boğazına zincirler vurmuş.
Göklerin ağlar mı Anadolu? Bulutların kararır mı? Saklar mı güneş gözlerini senden? Bilinmez ki yarın. Bir ses yükselir Anadolu'nun bağrından. Ya istiklal, ya ölüm parolasıyla çıktık yola. Gözümüzü kırpmadık, vermedik asla mola.
Tüfeğe koyacak mermimiz yokken bile boyun eğmedik, eğmeyeceğiz kadere.
Yıldırım olduk, yağdık düşman mevzilerine. Teslim etmedik canım toprakları düşman eline.